Çok teşekkür ediyorum. Ben de Galatasaray Rotary Kulübü'nün değerli başkanı Hümeyra Hanım'a, bu toplantının koordinatörü Dilek Hanım'a, siz moderatörümüzü aslında kolaylaştırıcımız demek daha çok hoşuma gidiyor ve tüm katılımcılara, konuşmacılara yürekten merhaba diyorum. Bu oturumun adı Kadınlar Erkeklerin Davranışlarını Nasıl Değiştirecek? Aslında ülkemizde bu adımı ilk atan büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, değil mi? Medeni kanunla biz kadınları erkeklerle eşit hale getirerek erkeklerin de davranışlarını değiştirebilmemiz için bir fırsat yarattı. Bizim kanunlarla ilgili bir sorunumuz yok ama uygulamada çok sorunlarımız var. Biz kanunlarımızı halkımıza, özellikle kırsal alandaki kadınlarımıza anlatamadığımız için hala sorunlar yaşıyoruz. 8 Mart'ta Aile Bakanlığımızın açıklamasına göre Türkiye'de 42 milyona yakın kadın var ve bu kadınların 1.9 milyonu, yaklaşık 2 milyonu hala okuma yazma bilmiyor. Okullaşma oranlarına baktığımız zaman ilkokulda evet kadın erkek %100'e yakın ama ortaokuldan itibaren düşmeye başlıyor. Orta öğretimde %93'lerde, lisede ise %83'e kadar iniyor. Neden? Maddi yetersizlik ve toplumsal cinsiyet eşitliği. Yani kız çocuklarının yüklendikleri roller eğitime ulaşmalarını ne yazık ki engelliyor. Hepimizin tanıdığı çok değerli, kıymetlimiz, efsane Genel Başkanımız Profesör Doktor Türkan Saylan'ın Genel Başkanlığı döneminde kaymakam ve valilerle sivil toplum örgütlerinin işbirliği sempozyumları yapardık. Bu sempozyumlardan biri 1997 yılında gerçekleşmişti ve Siirt'in Pervari Kaymakamı da vardı. Çay molasında Türkan Hoca'ya, bana ve diğer mülki idare amirlerine şunu anlatmıştı. Her mülki idare amiri eğitim konularını anlatıyordu bize. Ben bu sempozyuma gelmeden önce Pervari'deki liseye gittim. Öğrencilerle tanıştım. Gördüm ki hiç kadın cinsiyetinde öğrenci yok. Çok şaşırdım nasıl oluyor diye. Müdür bey dedi ki burada hiçbir zaman kızlarımız liseye gelmiyor ki. Ben inanamadım. Okulun kayıt defterlerini geriye dönük 8 yıl boyunca tek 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 inceledim. Ne yazık ki bir tane bile kadın cinsiyetinde öğrenciye rastlamadım demişti Türkan Hoca'ya ve çare aramıştı. İşte o gün Türkan Hoca'nın çaresi, kendisi tabii yıllarca Türkiye'de bir damgalanma nedeni olan lepra konusunda lepra hastalarının da kız çocuklarını okutarak destek verdiği için kırsal alanda bu konuda deneyimi olduğu için Kaymakam Bey biz bir burs verelim kızlarımıza, bakalım neler oluyor dedi ve o yıl ilk defa eğitim zorunlu olarak 8 yıla çıkmıştı ki Cumhuriyet'in en değerli kazanımlarından biriydi. Ne yazık ki onu da kaybettik. 4+4+4 olarak zorunlu eğitimimiz devam ediyor. Dolayısıyla o yıl bize 17 kız çocuğunun ismi geldi. Neden bu kadar az dediğimizde dedi ki Kaymakam Bey, bunlar öncü kızlarımız. Eğer bunlar iyi örnek olurlarsa arkasından çok gelecek. Evet, 1997-98 eğitim öğretim yılında Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Siirt'in Pervari ilçesinde sadece 17 kız öğrenciye eğitim desteği verebildi, burs verebildi. Türkan Hocam onlarla zaman zaman Kaymakam Bey'in telefonundan konuştu. Kızlarımız Türkan Hoca'ya mektup yazdı. Türkan Hocam muhakkak yanıt verdi onlara. Türkçelerini düzeltirdi kırmızı kalemle. Açıklama yazardı neden kırmızı kalemle düzelttiğini. Bu iletişimin ne kadar yararlı olduğunu görünce biz sayıyı arttırmak istedik ve yıllar içinde ki kız çocuklarının eğitim bursu ile desteklenmesi projemiz neredeyse çeyrek asır olacak. 23 yıldır bu projemiz devam ediyor ve bugüne kadar 91.183 kızımız Türkiye'nin 81 ilinde, bine yakın ilçesinde, binlerce köyünde eğitim desteğinden yararlanabildi. Tabii ki bu o yıllarda çok daha özgündü. Yani kız çocuklarının okullaşma oranları çok düşüktü. Çocuklar okula gitmek istiyordu. Koşullar yetersizdi. Çünkü ailenin geliri sadece bir çocuğu okutmaya yetiyor ise ne oluyordu o zaman? O çocuk da erkek çocuk oluyordu. Babalar toplumsal cinsiyet rolleri nedeniyle kız çocuklarını okula göndermiyordu. Ama burs alacağını öğrendiği zaman kızını okula göndermeye karar veren babalara rastladık. Zaman zaman onların bu bursu sigara parası yaptığına tanık olduk. Çok üzüldük tabii ama Türkan Hoca dedi ki Ne yapalım dedi, yeter ki kızını okula göndersin, kızımız eğitimden yararlansın, zaman içinde onun bursu eğitime harcanabilir dedi. Tabii yıllar içinde o kadar çok örnek var ki bu ilk çocuklarımızın yaşadıkları köyler değişti 23 yıl boyunca. Bakın size doğuda bir sınır köyünden söz etmek istiyorum. İki kardeş vardı orada birer yaş arayla. Onlar da Kaymakam Bey'in önerisiyle Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin bursunu aldılar 6, 7, 8. sınıfta. Büyük kızımız liseye gideceği zaman tabii ki köyde lise yok, ilçede lise var ama ilçede kız öğrenci yurdu yok, getirip götürecek araç yok. Dolayısıyla bu kızımızın liseye gitme şansı yoktu. Ne yaptı o zaman Türkan Hoca? Kaymakam Bey ile iletişimde İstanbul'da, bakın Türkan Hoca ile yaşayan bilir. Türkan Hoca sorunun değil, hep çözümün bir parçasıydı. Durmadan çözüm odaklı çalışırdı. İstanbul'da birçok yatılı kız lisesinin boş yataklarını tespit ettik. Ve Milli Eğitim Müdürü'ne giderek işte köyünden ilçeye lise okumaya gidemeyen kızlarımızı o yıl için 250'ye yakın kızımız Türkiye'nin dört bir yanından İstanbul'daki bu yatılı liselere yerleştirilmişti. Bu sözünü ettiğim kızımız da İstanbul'daki bu liselerden birine yerleşti. Bir sene sonra kız kardeşi geldi. Derneğimizin şubesinin katkılarıyla mezun oldu birincilikle. Sonra ben de o sırada Van'da yaşadım 15 yıl. Bir gün babası beni aradı. Dedi ki Ayşe Hoca, biz kızımızla Van'a geliyoruz. Zannettim ki beni ziyarete geliyorlar. Meğer üniversite kazanmıştı Ziraat Fakültesini. Birincilikle bitirdi, yüksek lisans yaptı, doktora yaptı. Şimdi bir tarım danışmanı olarak çalışıyor. Kız kardeşi maliyeci oldu. Ama asıl vurgulamak istediğim, bu kızlarımız köyün ilk üniversiteyi bitiren kızlarıydı. Bugün bütün kızlar üniversiteye gidene kadar çaba harcıyor bu köylerde. Bu çok önemli. Beni çok etkileyen bir olay var. Annesi sık sık bana gelirdi. Ben evimde misafir ederdim. Mütevazı bir lojmanda kalıyordum ama onun evine göre çok beğeniyordu. Beni evine davet ediyordu. Arkasından da diyordu ki ama benim bu kadar güzel evim yok. Olsun diyordum, ben halk sağlıkçıyım. Her koşulda yaşayabilirim. İnşallah diyordu, benim bir hayalim var. Kızlarım okuyacak ileride. Çünkü diyordu bizim tuvaletimiz dışarıda. Kızlarım okuyacak, tuvaleti içeride olan ev yapacak. Siz de o zaman geleceksiniz. 2016 yılında anne beni aradı. Kızlarım Kendileri okudu, iş hayatına başladı, geride kalan 7 kardeşini okuttu, bana tuvaleti içeride olan ev yaptı, hadi buyurun gelin dedi. Daha ne olsun? O köyde herkes artık üniversite okumak için emek veriyor. Yani Türkiye'nin dört bir yanına ulaşmak çok önemli. Ayşegül Hanım da söyledi. Ben Ayşe Yüksel olarak 16 yıl Van'da yaşayınca orada birçok halk sağlığı açısından tanıdığım mahallelerde, köylerdeki kadınlarımıza gönderlik yapmaya çalışıyorum. Ama bugünlerde çaresiz kalıyorum çünkü istihdam zor, iş olanakları zor. Aynı şekilde Emine Hanım da burada. Yıllardır hep hayalim var. Yani bizim mezun ettiğimiz kızlarımızı Kagider'le işbirliğiyle istihdam alanına yerleştirmek. Bunları başarmadığımız zaman olumsuz örnekler olabiliyor. Size Esma'dan da söz etmek istiyorum. Esma Van Denizi kenarında.
Ama 2 dakika vaktiniz kaldı çünkü süreniz biraz.
Evet, biliyorum. Van Denizi kenarında bir köyde yaşıyor.
Buyurun.
Babası balıkçı olduğu için Van'da da herkes kendi teknelerini kendileri yapıyor. Esma'ya erkek çocuklara küçük kayıklar yaparmış. Dolayısıyla onlarla oynarlarmış bu çocuklar ve Esma o zaman kaptan olmaya karar vermiş. Bizi buldu. Biz onu Denizcilik Lisesi'nde okuttuk. Yüksekokulu okudu. Şimdi Esma uzun yol kaptanı. Ne yaptı? Bütün ailedeki diğer yeğenleri, kız çocuklarını, herkesin hayatını değiştirdi. Yani eğitim şart, istihdam şart. Bunu yapabilmek için çok önemli bir şey söylediniz, kadın dayanışması. Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ni 1989 yılında kuran Profesör Doktor Aysel Ekşi, Türkan hocamız ve Aysel Çelikel hocamız ki üçü de genel başkan oldular. Ben onların emanetini geleceğe taşımaya gayret ediyorum. Tabii biz kadın üyelerin çoğunlukta olduğu bir derneğiz. 37.614 üniversite mezunu gencimiz var. Bunların da 3'te 2'si kadın. Çalışmaya devam, birleşmeye hazırız. Güçlerimizi birleştirmek şart. Emeklerinize sağlık.